Merhabalar, ben İlknur Dönmez. E, TÜBİTAK BİLGEM'de Veri Kıymetlendirme Bölümünde çalışıyorum. Bize yapay zeka üzerine bütün çalışmalarımız orada. E, bu sunumda da yapay zeka üzerine ben bu sosyal medya ve hukuk alanını e, bahsetmiş olacağım. E, hepimiz biliyoruz şimdi yapay zeka zaten her an hayatımızda e, sürekli duyuyoruz. E, biraz iki üç slide nasıl çalışır, gerçekten ne yapar ondan bahsedip daha sonra bazı kavramlar üzerinden e, bu konuya e, değinmeye çalışacağım. Şimdi daha çok e, günümüzde kullanılan yapay zeka e, fonksiyonel yapay zeka, belli konulara ve alanlara odaklanmış yapay zeka. Şu son zamanlarda genel yapay zeka diye bir kavram duymaya başlıyoruz. İşte insanlar gibi bütün e, kavramları aynı anda anlayabilen bir yapay zeka mümkün olur mu? Sadece bir alana özgü değil de e, mesela şimdi ChatGPT'lerle bunlar biraz biraz genel yapay zekaya doğru böyle küçük e, yaklaşımlar e, başladı. E, bu kavramlar konuşuluyor, tartışılıyor. Bütün her şey yapay zekanın temelleri burada hani alan uzmanlarımız da olduğu için e, böyle bir sunumla başlamak istedim ben. Çünkü şu gördüğünüz e, yapı, yani e, yapay zeka insan hücresini baz alıyor. Belli giriş değerleri var ve onları işte bir tane şurada nöron dedikleri bir hücre var. Bunları belli girişleri belli katsayılarla çarpıp çıkışa ulaşıyor. Bu ne? E, bütün yapay zekanın hani en küçük parçası nedir desek aslında e, bu yapı. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela işte ev fiyatları var ve ev fiyatlarını e, tahminleme yapan, bunu öğrenen, e, işte tahminleme yapmayı öğrenen bir algoritma yapmak istiyoruz. İşte girişler oda sayısı, metrekare gibi e, sayısal değerler var. Bunları önce rastgele ağırlıklarla çarpıp toplayıp bir değer elde ediyoruz. Elimizde de bir sürü veri var işte oda sayısı belli, e, metrekare belli. İşte birinci örnek için e, değerleri çarptık. Weight'leri de hepsini bir yaptık mesela başta. Ve çok e, küçük bir sayı elde ettik. Weight'leri arttırdık. İkinci örnek için tekrar bu e, girişleri verdik. E, son kullandığımız weight'lerle çarptık. E, işte tekrar küçük geldi, biraz daha arttırdık. Bunu yüzlerce, binlerce veriyle öğrettiğimizde artık e, gerçeğe yakın değerler elde etmeye başlıyoruz. Sonra e, işte nasıl, weight'leri o kadar güzel öğreniyor ki sistem. Çünkü trilyonlar, belki yüzlerce, binlerce veri görmüş. Ondan sonra hiç bilmediğimiz bir ev için bu giriş değerlerini verdiğimizde artık bize gerçekten doğru ve gerçeğe çok yakın değerler üretmeye başlıyor. Yani bu e, mantık, yapay zekanın en temel hücresi bu şekilde aslında. Şunu göstereyim ama e, gerçekten böyle mi çalışıyor? Şu bir tanesi Yani bir sürü giriş alıp çıkışını diğerine veriyor ama bunlardan artık trilyonlarca var. ChatGPT örneğinde şu bağların sayısı yedi trilyon tane. Belki daha fazla işte son modellerinde. Ee, yani çok karmaşık bir sistem var ama atom olarak bunun e, en temelinde ne var derseniz biraz önce gösterdiğimiz işte bu perceptron deniyor adına. Bu yapı var aslında. Ve şu an ne yapılabiliyor? İşte metin olsun, resim olsun, konuşma olsun, yapısal veriler, sinyal verisi, herhangi bir ardışıl veriyi e, biz tekrar metne, resme, konuşmaya, yapısal veriye dönüştürebiliyoruz. Yani e, herhangi bir bu transformer modelleriyle işte belli sayıda metine karşılık resmimiz varsa, bunlar birbiriyle daha önce eşleştirilmişse ve bunları e, işte transformer modelleriyle öğreterek artık o kadar güzel o weight'ler, e, o ağırlıklar o kadar güzel bir şekilde oturuyor ki artık yeni bir metin verdiğinizde size o piksellerin değerlerini çıkarttı, output olarak, çıkış olarak vermeyi başarabiliyor sistem. <laughs> Yani temelde e, yapay zeka bu aslında. E, şimdi biraz şeyden bile bahsetmek istiyorum. İşte ChatGPT nasıl çalışır? Hepimiz günlük hayatımızda ChatGPT'yi kullanıyoruz, diyoruz. Ya gerçekten insan gibi cevap veriyor. Çok akıllı, işte arkasında e, tam e, şey yapamıyoruz, canlandıramıyoruz gözümüzde e, nasıl bir sistem diye. Aslında yine biraz öncekine benzer bir yapı var arkada. Mesela e, internet üzerinde e, şu an işte trilyonlarca metin verisi var. Ve bütün bu metin verileri toplanıyor. Çok büyük işte o düşünün yani bütün dünyadaki internet üzerindeki metinleri düşünün. Ve e, bunu işte mesela e, ChatGPT gibi, e, işte Google'dır, e, Meta A I gibi işte böyle büyük e, e, şirketler bunları topluyorlar ve işte birinci veriden sonra, birinci kelimeden sonra ikinci, zaten onlar ardışıl var. Yani input ve output zaten o metinlerin kendisi. Birinci kelimeden sonra hangi kelime gelmiş? İlk iki kelimeden sonra hangisi gelmiş? Atıyorum üçüncüden sonra hangisi gelmiş? Ve bunu e, bütün internet üzerindeki verilerle yaptığınızı düşünün. E, ve bunu yaptığında artık bir şey, e, yani artık e, iç, iç tarafta o weight'ler öyle bir trilyonlarca da parametreden bahsettik. Öyle bir şekilde öğreniyor ki artık siz ne derseniz onun karşılığı cümleyi size söyleyebiliyor. Ama işin ilginç tarafı yani çok çok akıllı cevaplar veriyor. Çünkü aslında bizim yansımamızı veriyor bize. Yani bizim şu ana kadar biriktirdiğimiz, ona verdiğimiz, internete verdiğimiz yazıları bize geri döndürüyor aslında. Ve kapalı bir kutu, o trilyonlarca ağırlığın ne zaman nasıl bir cevap vereceğini e, tam olarak çok net bir hani sebep sonuç ilişkisiyle açıklayamıyorsunuz. Kapalı kutu.
Evet, mesela şimdi biraz böyle benim uzmanlığım aslında yapay zeka olmasına rağmen sosyal medya kullanımına da örnek uygulamalarından bahsetmek istiyorum. Mesela kişiselleştirilmiş içerik akışları oluşturuyor bize. Yani bir internet sitesine girdiğinizde e, işte hangi akışta size yani öneriler sunuyor, ürün önerileri sunuyor. E, işte reklam, reklamcılık uygulamalarında yine yapay zeka hedefleme e, yapmamızı sağlıyor. E, kullanıcı verilerini analiz ederek reklamların doğru kitlelere ulaşmasını sağlıyor işte bu. Ya da e, reklamların kişiselleştirmesini, yani size özel e, reklamlar sunması. Bunda daha çok işte bizim e, çerez dediğimiz, kurabiye dediğimiz uygulamalarla işte sizin girdiğiniz mesela üçüncü, yani siz orada izin verdiğiniz izinlerle, internet üzerinde verdiğiniz izinlerle birlikte e, girdiğiniz sitelerin arka tarafta işte şu siteye girilmiş, şu siteye girilmiş, onların bir sıralaması tutuluyor zaten. Ve e, bunlardan faydalanarak sizin neye ilgi duyduğunuzu e, gibi böyle bilgileri çıkartıyor. Bunlar aslında bahsedildi, çok da tekrar etmek istemiyorum bu konulardan. E, sadece başlıklardan bahsedeyim. E, chatbotlar, e, işte chatbotlarla konuşuyoruz artık. İşte e, satışta kullanılabiliyor, marka itibarı yönetimi, pazar araştırmasında kullanılıyor. İşte yanlış bilgilendirme, mücadele, sahte haber tespitinde. Mesela bizim TÜBİTAK'ta bir uygulamamız vardı. İşte deprem zamanında işte e, bu e, bazı yanlış I B A N adresleriyle mesela işte para toplamaya çalışan insanların işte tespit edilmesiyle ilgili bir çalışmamız vardı. Orada güzel sonuçlar almıştık. E, sahte haber yaratma da, yani bir yandan mücadeleyi de kendisi sağlıyor ama yaratmayı da sağlayabiliyor. Bu açıdan hani e, niyet de gerçekten önemli oluyor burada. Yüz tanıma uygulamaları, görüntü araması, resim yaratma teknikleri. E, yarattığı etik sorunlar, önyargı ve ayrımcılık. E, şöyle, bu veriden öğreniyor. Yani ne olursa olsun, ne tahmin yöntemi olursa olsun, ChatGPT de olsa ya da işte sadece bir fonksiyon e, tahmin etse e, ya da e, bir sınıflandırma yapıyor da olsa daha hep veriye bağlı. Veri, veriyi öğreniyor ve size o verideki paternleri çıkartarak bir şey öneriyor. Ve veriniz yanlışsa e, size e, o yanlış sonuçlar sunuyor aslında. Veriye çok bağımlı. E, mesela işte e, ne diyelim, mesela bir işe alımı var. Bugüne kadar hep atıyorum e, eski zamanlarda bayanlar az çalışmış olsun. Mesela çok eski verileri de kullanıyor olalım. Ve hep erkek adaylar e, şu ana kadar o işlere girmiş. Mesela siz deseniz ki işte bana şu iki C V'yi veriyorum, hangisi e, daha önceki verilerinden işte bana bir ta- tavsiyede bulun dese, muhtemelen yani belki şey e, iyi özellikleri bile olsa erkek adayı öne e, sunabilir bize. Çünkü veriden öğreniyor. Yani bu küçük bir örnek ama e, tabii bunun çok farklı e, şeyleri de olabilir. E, mesela işte hastalıklarla ilgili falan e, da konular olabilir. Gizlilik, e, yani bu veriler toplanırken ve kullanılırken e, bazı gizlilik açıkları yaratıyor olabilir. E, şeffaflık, biraz önce dedik, yapay zekanın kendisi kara kutu aslında. İçinde bir sürü e, ağırlık var. Size bir şey veriyorsunuz, çıkışta bir şey öneriyor. E, ama e, bu şeffaf değil. Yani neden bu kararı verdiğini çok açık bilemiyorsunuz. Bununla ilgili yapılan çalışmalar var ama hala çok büyük yol kat edilmiş değil. Sorumluluk konusu çok önemli. E, yapay zekanın yaptığı hatalardan kim sorumlu olacak? E, bu zaten e, tartışılıyor. Son zamanlarda ben Karakter A I diye bir site duymuştum. İşte şey yapıyor, bir oyunmuş ve çocukları e, sohbet edebilecek karakterler yaratmasına izin veriyormuş bu oyun. Ve hatta bir çocuk e, yani bunun sonucunda intihar etmiş çünkü o, orada konuşmalardan etkilenmiş falan. Mesela burada sorumlu kim? Yani e, hatta dava açılmış e, bildiğim kadarıyla. E, yapay zeka, iş kayıpları, akıllı silahlar, varoluşsal riskler gibi zaten günümüzde çeşit çeşit tartışma konuları var. E, yani nasıl kullanıldığı çok önemli. Tabii ki çok büyük bir potansiyel e, içinde olmalıyız, iyiye doğru kullanmalıyız. E, bunlar e, belli. Bunları ben araştırdım ama zaten bunlar e, değinildi. E, yapay zeka düzenleme kapsamı, işte şeffaflık konusu, hesap verilebilirlik, önyargı ayrımcılık, gizlilik, güvenlik, sorumluluk gibi konular e, hala konuşulan, işte bunlar e, netleştirilmek istenen konular ama e, yapay zekanın hep e, de söylendi, çok hızlı gelişmesi yüzünden ve e, yani sürekli bunların güncellenmeye e, ve konuşulmaya devam edilmesi gerekiyor. Bu e, bugünkü zirvemiz de bence bu açıdan e, çok faydalı. E, hukuk sektöründeki kullanım alanlarını biraz, bunları ben de araştırmış oldum. Konu uzmanlarımız bahsetse daha iyi olacak. Ben bunları geçiyorum. Ee, sorumluluk, gizlilik, e, algoritmalardaki önyargılardan bahsettik. Yanlış bilgiler olabilir. Bu bizi yanlış yönlendirebilir. Telif hakkı konusu ayrıca çok önemli. Mesela işte bir e, Van Gogh tipinde resim çiz diyoruz ve o tipte resimler oluşturuyor. Mesela herhangi bir e, ressamın ya da bir yazarın kitaplarıyla eğitilirse sistem, aynı onun dilinde ya, e, başka cümleler, başka hikayeler kurmaya başlıyor. Şimdi bu e, yazar e, yani aslında kendisinin telif hakkı olmalı ama bunu A I üretmiş, aynı onun tarzını üretmiş. Buralarda ne yapılacak? Bunlar açık konular. E, yine veri gizliliği, çerezler bahsettik. E, bunlardan da bahsedildi. Nefret söylemi, dezenformasyon. E, Ben biraz hızlı geçmeye çalışıyorum. Öğle arasında geçtik. Yani böyle değişik yapay zekada böyle rutin hukuki işlemleri otomatikleştirebilir ve hani avukatların daha karmaşık davalara odaklanması sağlanabilir gibi işte konuşmalar var. Akıllı sözleşmeler, düzenlemeler. Bu benim son slaytım zaten. İşte çerez yasaları getiriliyormuş bu konularda. E, algoritmik önyargıdan bahsettik. İşte veri, veriye bağımlı olması, deepfake'le sahte e, içerikler üretilmesi e, ve platform sorumluluğunun e, hangi tarafta olduğu gibi hala konuşulan e, konular var. Bu kadar benim sunumum. Teşekkür ederim.